Yukarıda verilen besin zinciri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. En fazla biyokütleye sahip canlı buğdaydır. Şimdi bu besin zincirinde buğday üretici olan canlıdır. Üretici canlılardan son tüketiciye doğru gidildikçe biyokütle azalacaktır. En fazla biyokütleye buğday sahiptir. Doğru. 2. Kurbağa sayısının azalması yalnızca yılan sayısının azalmasına yol açar. Acaba öyle mi? Bakalım. Kurbağa sayısı azaldığı zaman kurbağa ile beslenen yılan sayısı da azalacaktır. Kurbağa çekirge ile besleniyor. Kurbağa sayısı azalırsa çekirgelere gün doğacaktır. Çekirge sayısı artacaktır. Ancak çekirge buğdayla beslendiği için bu durumdan buğday olumsuz etkilenecek. Buğday sayısı azalacaktır. Yani sadece yılan dediği için yanlış, buğdayın da sayısında azalma oluyor. O halde bu öncül yanlıştır. Biyolojik birikim en fazla yılanda gözlenir. Bakıyoruz. Biyolojik birikim üreticiden son tüketiciye doğru gidildikçe artar. Bu ifade doğrudur. Enerji aktarımını ilk başlatan canlı çekirgedir demiş. Çekirge birincil tüketici otçul bir canlıdır. Enerji aktarımını üreticiler başlatır. Bu yanlıştır. Yanıt Ceyhan olmalıdır. Aşağıda bir besin zinciri şematize edilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi böyle sorularda ne yapıyoruz? Öncelikle olarak saprofit canlıyı tespit ediyoruz. Peki nasıl tespit edeceğiz? Bütün canlılardan ok hangi canlıya gidiyorsa o canlı saprofit canlıdır. Çünkü her canlı bir gün ölecektir. Her fani bir gün ölümü tadacaktır. Dolayısıyla öldükten sonra da kimle karşı karşıya gelecektir? Saprofit canlılarla karşı karşıya gelecektir. Şimdi bakıyoruz. L canlısına K'dan ok gitmiş, M'den ok gitmiş, N canlısından ok gitmiş, B canlısından ok gitmiş. Bütün canlılardan okun gittiği canlı L canlısı ise L saprofit beslenen bir canlıdır. Şimdi saprofit canlılar organik atıkları parçalayarak inorganik hale dönüştürürler ve saprofit canlıların sayısı bir ortamda arttığında inorganik madde miktarı da artar. Saprofit canlıların üretmiş olduğu inorganik maddeleri kim kullanır? Üretici canlılar kullanır. O halde saprofit canlıdan hangi canlıya ok gidiyorsa o canlı, ki burada M canlısı, üretici bir canlıdır. Evet, üretici olan canlıyı da tespit ettik. Şimdi üretici canlıyla beslenen canlılar K ve N canlıları da birinci tüketici canlılardır. Şimdi birincil tüketici olan N canlısıyla beslenen M ise, B canlısı ise ikinci tüketici canlıdır. Şimdi seçeneklere bakalım. L canlısı prokaryot hücre yapısında olabilir. L canlısı saprofittir. Hangi canlılar saprofit olabilir? Bazı bakteriler, Ve mantarlar saprofit beslenebilir. Şimdi bakteri olabilir. Bu durumda L canlısı prokaryot hücre yapısında olabilir. K ve N birincil tüketicidir. Evet. M canlısı karbondioksit özümlemesi yapar. Buraya dikkatinizi çekin. Bir yerde karbondioksit özümlemesi ifadesini görüyorsanız kesinlikle bu olayın fotosentez olduğunu unutmayın. M canlısı da üretici olduğu için fotosentez yapacaktır. L canlısının sayısının azalmasından en fazla etkilenen M canlısıdır. Şimdi saprofit canlılar ne yapıyordu? Ortamı inorganik madde bakımından zenginleştiriyordu. Bu inorganik maddeyi kim kullanır? Üretici olan M kullanır. Dolayısıyla o etkilenecektir öncelikli olarak en fazla. Biyolojik birikimin en fazla olduğu canlı K'dır. Şimdi biyolojik birikim üreticiden son tüketiciye doğru gidildikçe ne yapıyor? Artıyor. Şimdi buradaki bu besin zincirindeki son tüketici kim? İkincil tüketici olan B. Dolayısıyla birikim en fazla B'de olmalıdır. K dediği için burada verilen bilgi yanlıştır. Yanıt Edirne'dir. Marmara Denizi'nde suyun yüzeyini kaplayan müsilaj, suya karışan azot ve fosforun artmasıyla alglerin aşırı şekilde çoğalması sonucu ortaya çıkmıştır. Bu olaya verilen ad aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Evet, burada çok güncel bir olayı anlatıyor. Geçtiğimiz yıl hepimizi üzen bir olaydı. Bu olay ötrofikasyondur arkadaşlar. Ötrofikasyon nedeniyle bu olayın yaşandığı sular içilmez hale gelir, kokuşma ve çökelme artar. Suyun alt kısımlarına ışık ulaşamaz, oksijen oranı azalır ve canlı sayısı gittikçe azalır. Dolayısıyla yanıt Bursa olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi biyolojik çeşitliliğin korunmasına hizmet etmez? A. Tarımda kimyasal gübre ve ilaç kullanımının azaltılması biyolojik çeşitliliğin korunmasına hizmet eder. Doğru, bu olumlu bir şeydir. Ortama daha rekabetçi yabancı türlerin sokulması doğal dengeyi bozacaktır. Bazı türler bundan olumsuz etkilenebilir. Dolayısıyla yanıt Bursa olmalıdır. Buradaki şekilde karbon döngüsü özetlenmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi A. X canlısı saprofit canlıdır. Bakıyoruz X canlısına. Ölmüş organizma ve atık maddeleri kullanıyor. Evet, X canlısı bu anlamda saprofittir diyebiliriz. Y olayı üretici ve tüketicilerin ortak olarak gerçekleştirdiği bir olaydır. Burada Z canlısı üretici bir canlıdır. Bunu nereden anlıyoruz? Atmosferdeki karbondioksiti kullanmış. Dolayısıyla Z'ye üretici deriz. Şimdi tüketiciyi de zaten vermiş. Hem üretici canlılar hem tüketici canlılar oksijenli solunum yaparlar ve atmosfere ne verirler? Karbondioksit verirler. Bu doğrudur.
İkisi de ortak olarak gerçekleştirir bu olayı. Otçulların glikozu solunumda kullanmaları karbondioksitin en kısa yoldan doğaya dönmesini sağlar. Bu da doğrudur. Z canlısı atmosferdeki karbondioksit miktarının azalmasına neden olur. Z canlısı üreticidir ve karbondioksiti fotosentez tepkimelerinde kullanır. Doğru. Karbon döngüsünde sadece solunum olayı atmosferdeki CO2 miktarını arttırır. Hayır, aynı zamanda yanma olayı da atmosfere karbondioksit salınmasına neden olur. Yanıt Edirne olmalıdır. Yukarıda şematize edilen azot döngüsü ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Z canlısının faaliyetleriyle organik maddeler inorganik maddelere dönüşür. Şimdi Z canlısına bakıyoruz. Ölmüş organizma ve atıklardan besleniyor. Bunları amonyağa dönüştürüyor. Z o halde nedir? Saprofit bir canlıdır diyebiliriz. Organiği inorganiğe dönüştürür böyle canlılar. Atmosferdeki azot sadece X canlısının faaliyetleriyle toprağa kazandırılır. Şimdi bakıyoruz, X canlısı dışında şimşek ve yıldırımlar da atmosferdeki azotun toprağa kazandırılmasında etkili. Sorumuzun doğru yanıtı Bursa'dır. Diğer seçeneklere bakalım. T, kemosentetik bakteriler tarafından gerçekleştirilen nitrifikasyon olayıdır. Bakınız, amonyak önce nitrite sonra nitrata dönüşmüş. Bu olaya biz nitrifikasyon diyoruz. Bu olayda nitrit ve nitrat bakterileri görev alır ve bunlar kemosentez yapan canlılardır. Doğru. Y olayı havanın serbest azotunu arttıran denitrifikasyondur. Burada verilen ifade de doğrudur. Tüketiciler azot gereksinimlerini üretici canlılardan karşılar. Evet.